Merhaba çocuklar. Matematik 3. dersimizde tek sayılar ve çift sayılara bakacağız. Nasıllarmış? Şimdi yandaki çiçekleri ikişerli gruplara ayırırsak, yani eşleştirirsek bazı dairedeki çiçekler tek kalıyor. Bir bakalım. Bu boş. 0. Burada bir tane çiçek var. Burada iki tane çiçek var. Bu tek başına kalmış. Burada eşi yok. Burada iki tane çiçek var. Eşleştirdim. Eşleşti. Yalnız kalan çiçek yok. Burada 3 tane çiçeğim var. 2 tanesini eşleştirdim. Eşleşti. Bir tane yalnız kaldı. 4 çiçeğim var. İkisini de eşleştirebiliyorum. Yalnız kalan çiçeğim yok. Buradaki 5 çiçekten 2 tanesini eşleştirebiliyorum. Çift yapabiliyorum. Ama bu boşta kalıyor. 5 çiçekten bir tanesi boşta kaldı. 6'ya bakıyorum. 6 çiçeğe bakıyorum. İkişerli gruba ayırabiliyorum. 7'ye bakıyorum. 3 tane ikişerli grup yapabildim. Ama bir tanesi boşta kaldı. Eşi yok yani. 8 tane çiçeğe bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane gruba ayırabildim bunları. 9 tane çiçeğe bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tanesini birbirleriyle eşleştirdim fakat bir tanesi dışarıda kaldı. Peki neden böyle oluyor? Çünkü 3, 5, 7, 1 de var pardon. 1, 3, 5, 7 ve 9 rakamlarım benim tek rakamlar. Bakın tek çiçek kaldı, tek çiçek kaldı, tek, tek, tek. Tek çiçeklerimin kaldığı gruplardaki, yani yuvarlaklardaki sayılarım, rakamlarım benim tek rakamlarım olacak. Eşleştirme sonunda tek kalan gruptaki sayılar tektir. Hangi sayılar bunlar? 1, 3, 5, 7 ve 9 benim <coughs> tek sayılarım. Geriye kalanlar 0, 2, 4, 6, 8. 0, 2, 4, 6, 8 ise çift sayılarım olacak. Bir sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu nasıl anlayacağım? Bir sayı gördüm. Hemen birler basamağına bakıyorum. Baktım birler basamağı burasıydı, hatırlayın. Burada hangi rakamım var? 3. 3 tek bir rakamdı. O zaman bu sayım tek. Hemen örneklere bakalım. 21. Birler basamağında 1 var. Tek sayı. 37. Birler basamağında 7 var. Tek sayı. 85. Birler basamağında 5 var. Tek sayı.
49, 9'dan dolayı tek. 91, birler basamağına baktım. Hemen dedim ki bu sayı tek. 63, birler basamağına baktım. 3, bu sayı tektir dedim. 45'e baktım. Birler basamağında 5 var. Bu sayı da tek dedim. 15, birler basamağındaki rakam 5 olduğu için bu sayı da tek bir sayıdır dedim. Çift sayıya örnek verelim. Çift sayılarım neydi? 0, 2, 4, 6, 8. Bakalım buradaki birler basamağında 4 varmış. Tek bir sayı. Hemen örneklere baktım. 20. Birler basamağında 0 var. Çift sayı. 32. Birler basamağında 2 var. Çift. 84. Birler basamağında 4 var. Çift. 48. Birler basamağında 8 var. Çift. 92. Birler basamağında 2 olduğu için çift. 64. Birler basamağında 4 olduğu için çift. 46. Birler basamağına baktım. 6 olduğunu gördüm. Bu sayı çifttir dedim. 18'e baktım. Birler basamağına baktım. Bu sayı çift bir sayıdır dedim. Peki. Şöyle. Size problemlerde şöyle soracak. En büyük tek sayı ile en küçük tek sayının toplamı kaçtır? Çıkarınca kaç kalır? İki basamaklı en büyük çift sayı kaçtır? En küçük iki basamaklı sayıdan çift sayıdan çıkardığımda kaç kalır gibi. Bunları ezberlemenize gerek yok ama ben yine de şöyle bahsedeyim. İki basamaklı en büyük tek sayı 99. Şimdi benim rakamlarım nelerdi? Şuraya bir yazayım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar benim rakamlarım mıydı? Şimdi tekleri yuvarlak için alacağım. 1, 3, 5, 7 ve 9 mu benim tek sayılarım? Şimdi iki basamaklı en büyük tek sayı dediğine göre şöyle iki basamağım olacak mı benim? En büyük hangisi? 9 mu? Bir tane daha yanına 9 koyarım en büyüklerden. Tamam, en büyük sayım işte. O yüzden ezberlemenize gerek yok diyorum. Böyle böyle aklınızdan düşünerek yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Sonra bakalım iki basamaklı en küçük tek sayım 11'miş benim. Bir basamaklı En büyük tek sayım 9, 9. Bir basamaklı en küçük tek sayım 1. Değil mi? Sonra şuraya bakalım. Bu sefer çiftleri. Benim çift sayılarım neydi? 0, 2, 4, 6, 8. Çift sayılarım. İki basamaklı en büyük çift sayı yapmak için ne yapacağım? Şimdi iki tane basamağım lazım. Şuraya iki basamak yapayım. Şimdi ben bir sayının çift mi tek mi olduğunu nereye bakarak anlıyordum? Birler basamağına, değil mi? Birler basamağına en büyük çift sayımı yazdım. Çünkü bu çift sayı olması gerekiyor. Önüne de benim en büyük rakamım neydi? En büyük rakamımı koydum. Bu benim en büyük çift sayım oldu. Bu kadar basit. İki basamaklı en küçük çift sayım, pardon, iki basamaklı en küçük çift sayım 10. Benim çift en küçük sayım 0. En küçük yapmak istediğim içinse bir rakamını kullanırım önüne. Bu en küçük çift sayım olur. Çünkü buraya baktığımda çift olması yeterli bir sayının çift olması için. Buradaki sayı tekmiş, çiftmiş önemli değil. Bir basamaklı en büyük çift sayı, bir basamaklı ve en büyük 8. Bir basamaklı en küçük çift sayı ise zaten 0. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size yollayacağım etkinlik ve ödevlerle de konuyu pekiştireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.